Zehra'nın ağzından dökülen kelimeler, Hançer'in kalbine hançer gibi saplandığında, zaman bir anlığına durur, nefes almak bile zorlaşır çünkü bir insanın en kırılgan yerinden vurulması bazen bağırarak değil, fısıldayarak olur ve Zehra'nın anneleriyle ilgili söylediği o cümleler, Hançer'in yıllardır içinde taşıdığı ama adını koymaktan korktuğu boşluğu paramparça eder. Bir annenin çocuklarını bir adam uğruna terk etmiş olabileceği ihtimali, zaten annelikle sınanan, lohusalığın en karanlık eşiğinde duran Hançer'in ruhunu yerle bir ederken, bedenini de peşinden sürükler. Öyle ki, günler içinde erir, yatağa düşer, minicik Efehan'ın ağlamasına bile cevap veremeyecek kadar tükenir ve bebeğin açlıktan gelen o çaresiz sesi, evin duvarlarında yankılanırken, Mukadder'in öfkesi büyür, kelimeleri sertleşir ama Hançer'in içindeki fırtına onunkinden çok daha yıkıcıdır. Çünkü o yalnızca bir gelin ya da bir anne değildir artık. Terk edilmiş bir çocuktur ve bu yükle baş edemeyince, gözyaşları içinde Cihan'a hayatında kimseye açmadığı en derin yarayı açar, bir kız kardeşi daha olduğunu, annelerinin onları bırakıp gittiğini, kendini bildi bileli bu eksiklikle yaşadığını itiraf ederken sesi titrer, kelimeler ağzından düşer ama Cihan işte tam bu noktada gerçek bir eş, gerçek bir baba olduğunu bir kez daha kanıtlar, suçlamaz, sorgulamaz, neden diye üstelemez, sadece sarılır, Efehan'ı kucağına alır, gecenin en karanlık saatlerinde bebeği usul usul sustururken, bakışlarıyla Hançer'e yalnız değilsin, der ve bu sessiz şefkat Hançer'in yaralarına bir anlığına merhem olsa da, yaşadığı derin üzüntü, annelik içgüdüsünü bile vurmuştur. Çünkü sütü kesilir, bebeğini emziremez hale gelir ve her ağlama sesiyle kendini daha kötü bir anne olmakla suçlar, vicdan azabı içini kemirirken, kaderin acı ironisi devreye girer ve Hançer acı içinde kıvranırken, Sıla Engin'le romantik bir gecenin tadını çıkarır. Hançer'in gözyaşları sanki Sıla'nın kahkahalarına karışır. İzleyicinin öfkesi Sıla'ya yönelirken Mukadder nihayet gerçeği öğrenir. Hançer'in bu hale gelmesinin sebebini kavrar ve dili yine zehirli olsa da, bu kez içinde bir yerde vicdanı sızlar. Oğlu için güçlü ol derken bile, aslında kendi korkusunu bastırmaya çalışmaktadır. Çünkü annelik, terk edilme ve mezar meselesi, onun içinde bir kabustur. Aynı saatlerde Sinem cephesinde sessiz ama derin bir mücadele yaşanır. Sinem Metin'i sevgisiyle iyileştirmeye çalışırken, Metin bir an için ona sevgiyle bakar ama ardından geçmişin karanlık sahneleri zihninde canlanır, tedavi olmadan bu hikayenin bitmeyeceğini bilerek susmayı seçer ve bu sessizlik bir kabulleniş değil, fırtına öncesi bir durgunluktur. Çünkü Metin'in zihninde bastırılmış anılar yavaş yavaş yüzeye çıkmaktadır. Tüm bu kaosun ortasında Cihan'ın Hançer ve Efehan'a kol kanat germesi, onu sadece iyi bir koca değil, yüreği kocaman bir baba yapar. Sabaha kadar hançerin başucunda bekler, bebeği kucağında taşır, bakışlarıyla "Sen kötü bir anne değilsin, sadece çok yaralısın" derken evin içinde yeni bir umut penceresi aralanır. Ama sabah olduğunda Mukadder yine sert yüzünü takar. Bu kez öfkesi hançere değil, kaderin acımasızlığına yönelmiştir. Sütün kesildiğini öğrenince ağır sözlerini yutar ama "Bu çocuk senin nefesin, güçlü olacaksın" diye çıkışır ve hançer hem utanır hem daha çok ağlar. Efehan her ağladığında "Ben ne biçim anneyim" diye kendini yiyip bitirirken, Cihan tüm evi karşısına alabilecek bir netlikle onun yanına geçer, titreyen ellerini tutar ve "Birlikte atlatacağız" diyerek onu ayağa kaldırır. Tam bu sırada Zehra'nın sözleri Hançer'in zihninde yeniden yankılanır. "Annen seni unuttu" cümlesi evin koridorlarında dolaşan bir hayalet gibi peşini bırakmaz. Ve Hançer Cihan'a annesiyle ve diğer kız kardeşiyle ilgili gerçeği fısıldadığında, Cihan bir anlık şaşkınlığın ardından şefkatle, "Kim ne derse desin, sen benim eşimsin, Efehan benim oğlum, geçmişin hesabını tek başına ödemeyeceksin" derken, omuzlarına daha büyük bir yük alır, çünkü bu ailenin dağılmasına izin vermeyecektir. Aynı saatlerde Sıla Engin'in yanında gülümserken aslında bir intikam satrancı oynar, D N A davasını büyütmek, mezarı açtırmak ve Develioğlu ailesini dağıtmak için Engin'in hırsını fısıltılarla körükler. Onun asıl hedefi sadece mezar değil, Hançer'in zaten kırık olan ruhuna son darbeyi indirmektir. Zehra'yı anahtar gibi kullanmak, annelik yarasını kanatmak ve Esma hasret gerçeğini patlatmak isterken ertesi gün gerilim daha da artar. Hançer'in sütü hala gelmezken Sinem destek olmaya çalışır, Metin geçmişin karanlığıyla boğuşur, Mukadder hem mezarın açılmasından hem Metin'in iyileşmesinden korkar. Akşam olduğunda Mukadder Cihan'ı köşeye sıkıştırsa da Cihan, "Ben mezarı değil ailemi koruyorum" diyerek net bir duruş sergiler. Zehra'nın yeni sözleri Hançer'i bir kez daha yıkarken Cihan onu kollarına alır ve "Gerçeği birlikte bulacağız" derken dışarıda Sıla tuzağını hızlandırır. Hançer'e ve Hasret'e aynı anda mesajlar atar, iki ucu keskin bir buluşma hazırlar. Çünkü bu hikayede kötülük plan yaparken iyilik sabırla direnir ve buluşma saati yaklaştıkça havadaki gerilim elle tutulur hale gelir. Cihan Hançer'i evden çıkarken durdurmak istese de Hançer ilk kez bu kadar kararlıdır, gözlerinde korku vardır ama cevap arayışı daha baskındır. Artık kaçamayacağım derken, aynı dakikalarda Hasret de Sıla'dan gelen mesajla sarsılır. "Gerçeği öğrenmek istiyorsan gel" cümlesi zihninde yankılanır, yıllardır kaçtığı kimlik sorusu artık karşısındadır.
Sıla ise uzaktan izleyen bir avcı gibi sakindir, tek hedefi aynı mekanda iki yarayı çarpıştırmaktır ve eski loş mekanda Hançer Zehra'yla yüzleştiğinde, ardından Hasret içeri girdiğinde, annemiz kelimesi havada asılı kaldığında her şey kontrolden çıkar, gerçek kendi yolunu bulur. Cihan içeri girdiğinde bu oyunu görür, hançeri kollarına alır, Sıla'ya haykırır ve o an herkes anlar ki bu fırtına kimseyi aynı bırakmayacaktır, çünkü artık hiçbir sır güvenli değildir. Duvarlar çatlamış, fırtına yön değiştirmiştir ama henüz tam kopmamıştır. Fırtına yön değiştirmiş olsa da asıl yıkım henüz başlamamıştır. Çünkü o loş mekanda yaşanan yüzleşmenin ardından herkes kendi içine çekilirken Hançer'in zihni ilk kez bu kadar karmaşık ama bir o kadar da uyanıktır. Annesinin onu gerçekten terk edip etmediği sorusu hala kalbini acıtsa da artık bu acının içinde tek başına olmadığını bilmek ona tuhaf bir güç verir. Cihan'ın kollarından ayrıldığında gözleri hala doludur ama omuzları biraz daha diktir. Hasret ise mekandan çıkarken arkasına dönüp Hançer'e bakar ve yıllardır hissetmediği bir aidiyet duygusu göğsünde yankılanır. Belki de yalnız değilim düşüncesiyle adımlarını hızlandırırken, Sıla uzaktan her şeyi izler, planının bir kısmı kontrolden çıkmıştır. Ama bu onu durdurmak yerine daha da keskinleştirir, çünkü kaos onun asıl besinidir. Mukadder o gece sabaha kadar uyuyamaz, Cihan'ın artık mezar meselesinde geri adım atmayacağını anlamıştır ve geçmişin üzerini örttüğünü sandığı her şeyin birer birer ortaya çıkma ihtimali onu içten içe kemirir. Metin cephesinde ise zihnindeki kapılar ardına kadar açılmaya başlamıştır. Turgut gecesine dair görüntüler artık parça parça değil, bütün halinde gelmektedir ve bu gerçekle yüzleşmeden yaşayamayacağını hissederken, Sinem'in elini tutması bile titremesini durdurmaya yetmez. Evde Hançer Efehan'ı kucağına aldığında sütü hala gelmemiştir. Ama bebeğin sıcaklığı ona yeniden nefes aldırır. Cihan'ın, "Ne olursa olsun buradayım," bakışıyla karşılaştığında gözlerinden süzülen yaşlar bu kez çaresizlikten değil direnmekten doğar. Çünkü annelik bazen kusursuz olmak değil, yıkıla yıkıla ayağa kalkmaktır. Öte yandan, Sıla Engin'le yeni bir görüşme ayarlarken, ses tonu sakindir ama sözleri zehirlidir. D N A davasının hızlanması, mezarın açılması ve herkesin yüzleşmesi gerektiğini söylerken aslında tek istediği şey, Hançer'in yeniden sarsılmasıdır. Zehra ise artık Sıla'nın oyununda sadece bir piyon olmadığını fark etmiştir ve her söylediği sözün birilerinin hayatını nasıl altüst ettiğini düşünerek ilk kez susmayı seçer. Gün ağardığında herkes aynı güne uyanır ama kimse artık aynı değildir. Hançer için bugün kaçmamakla yüzleşmek arasındaki ince çizgidir.
Hasret için kimliğinin kapısını aralamaktır. Cihan için ailesini korumak uğruna herkesi karşısına alma ihtimalidir ve Sıla için bu sadece başlangıçtır. Çünkü o çok iyi bilir ki bir sır ortaya çıktığında arkasından daha karanlık olanlar gelir ve bu hikayede henüz kimse gerçek bedeli ödememiştir. Gerçek bedelin henüz ödenmediği bu yeni günde herkes kendi cephesinde sessiz bir